Yapacaklarını bilmeden etraflarına bakıyormuş. Ama aynı zamanda yarışmacılar kıyıya doğru çıkmaya başlamışlar. Yarışmacıların çoğu kıyıya çıktığında ilk yağmur damlaları düşmeye başlamış. Birkaç dakika sonra korkunç bir fırtına çıkmış. Bardaktan boşalırcasına yağmur yağmaya başlamış. Şimşekler çakmış ve gök gürüldemeye başlamış. Şiddetli bir rüzgar dalları bükmüş, ağaçlarından ayırmış. Nehir yükselmiş, önüne kattığını sürükleyerek hızla akıyormuş. Neyse ki öncesinde herkes tam zamanında nehirden ayrılmış. Fırtına geçtikten sonra hayvanlar saklandıkları yerden çıkmaya başlamışlar. Neye uğradıklarını şaşırmış bir halde fırtınanın arkasında bıraktıkları hasarı görmek için etraflarına bakmışlar. Fırtınanın kuvveti nehrin kıyısındaki her şeyi önüne katmasına rağmen hayvanlardan hiçbiri zarar görmemiş. Bugün hepimizin hayatını kurtardı. Eğer bizi uyarmış olmasaydı nehir kim bilir bizi nerelere götürdü. Muhtemelen hepimiz boğulurduk demiş Kunduz Boya. Mimi gökyüzünü anlama konusunda çok yetenekli diye eklemiş Sincap Nunu. Mimi, Mimi. Mimi'nin evinin önünde toplanan hayvanlar tezahürat yapmaya başlamışlar. Mimi, Mimi. Mimi de utanarak onlara el sallamış. Gökyüzünü fark etme ve anlama yeteneği önemli bir işe yaramış. Annesi ve babası gururla Mimi'ye sarılmışlar ve aşağıda toplanan kalabalığın yanına inmişler. O günden sonra Mimi ormanın resmi hava durumu habercisi olmuş. Tamamen işiyle ilgileniyormuş ve çok mutluymuş artık. Kuyruğunun olup olmadığını hatırlamıyormuş bile. Ama bazı zamanlar kendi kendine düşündüğü de oluyormuş tabii. Evet, diğer sincaplara benzemiyorum. Kuyruğum yok ama eğer kuyruğumu kaybetmiş olmasaydım çok sıradan olurdum ve şu an bildiklerimi hiçbir zaman bilmezdim. Güzellik kuyrukta değil, içimizde taşıdıklarımızda ve başkalarına faydalı olabilmekte. Artık buna eminim demiş. Kuyruksuz sincap Mimi'nin hikayesini dinledik. Gerçek güç kaybettiklerimizde değil, vazgeçmediklerimizdedir.